Arkadaşlar tekrar selam. Ben geri geldim. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben üç gündür yokum. Yani hiçbir yerde yokum. Instagram, TikTok ve YouTube'da içerik üretmiyorum. Hiçbir şey paylaşmıyorum. Birazcık ara vermek istedim. Dinlenmek istedim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki üç aydır her gün aralıksız içerik üretiyorum buraya YouTube için. Ve bir video için bir günüm gidiyor. Bu da üç ayda doksan gün ediyor demek. Ve uğraşıyorsunuz, yorumlar atıyorsunuz videolarıma, beğeniler atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ama bir türlü üç aydır hiç trendlere giremedim ve bu da bayağı moralimi bozdu açıkçası. Çünkü bakıyorum saçma sapan içerikler trendlere girebiliyorken bizim içeriğimiz daha fazla izlenmesine rağmen girmiyor trendlere. Bu da birazcık beni üzdü. Bu yüzden üç günlük bir dinlenme molası verdim. Daha da uzatmadım, bence yeterli. Bugün sizinle birlikte nostaljik oyuncakları ve nostaljik abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu Trendyol'dan sipariş verdim. Siz de aşağıdaki linkten, açıklamalar kısmındaki linkten sipariş verebilirsiniz bu kutunun aynısından. Bakalım neler var içinde. Kutu bu şekilde geliyor. Hediye paketi gibi. Ee, ben Trendyol dedim, çiçek sepeti yazıyor. Bonnie Food diyor. Acaba bu başka bir şey mi? Hala açamadım ben. Hala bir şeyler çıkıyor. Dur. Gözümü kapatıp içinden seçeceğim ve hiçbirine hiç bakmayacağım. Hep ellerimle seçeceğim ve gözüm kapalı seçeceğim. Görmeyeceğim içinde ne olduğunu da. Aa yeter ama. Ay baktım yanlışlıkla. Yanlışlıkla bir, bir tane baktım yanlışlıkla. Ay yine bakıyordum. İlk bunu deneyelim. Aa, bunları hatırlıyor musunuz? Bebeto. Sosisli. Hmm. Yaşasın, jelibon şeklinde sosisli, baksanıza. Bunlar küçükken hep bakkallarda satılıyordu arkadaşlar. Bunlar ne biliyor musunuz aslında? Eskiden bakkallarda olan ama şimdi artık satılmayan bakkallarda abur cuburlar ve oyuncaklar arkadaşlar. Hmm. Böyle hepsinin küçük küçük ısırıklar alacağım. Sonra bunları Veysel'e vereceğim çünkü why not? Neden olmasın? Kola ve pizza arkadaşlar. Bu da şey çıktı. Bu da jelibon çıktı. Evet, bunlar vardı eskiden. Telefon iyice mallaştı <laughs> arkadaşlar. Hmm. Bu da bu şekilde bakın. Buradan bir dilim pizza alıyorsunuz. Isırıyorsunuz. Sonra da kolanızı içiyorsunuz. Böyle. Ay yanlışlıkla baktım ya. Bu ne? Bu ne? Ben bunu ilk kez görüyorum. E, bu ne işe yarıyor şimdi? Arkadaşlar bizim bakkalda bundan yoktu bu arada. Böyle bir şey ilk defa görüyorum. Horoz sesi mi çıkaracak yani bu?
Ey, bunda hiçbir şey olmuyor. Şey gibi, alkol üfletme cihazı gibi. Bu ne? <gasps> Aa, Tetris. Baksanıza. Tetris çıktı. Eski oyuncaklar ve eski abur cuburlar ya. Aa, ama mavi çıktı ya. Neyse Veysel'e vereyim. <laughs> Çünkü mavi şeyleri Veysel olmalıdır. Çalışmıyor. Pili yok. Ha, belki pili çıkar içinden. Bakayım mı? Baktım ki. <laughs> Bakayım. Diğer sadece gözüm pili arıyor, tamam mı şu anda? Bakıyorum şu anda ama kutunun içine. Ama sadece gözüm pili arayacak. Ay çok güzel şeyler var ya. Bu ne? Ha, buldum. Aa! İşte. İşte. Ya. Galiba abimlerin vardı ya Tetris'i. Ben çok hatırlamıyorum da. Çocukken. Abimlerin galiba Tetris'i vardı. Veysel var ya, buna bayılacak biliyor musunuz? Çünkü ben, ben benim telefonumda Sen okul şarkısı gibi değil mi? İlkokul şarkısı. Teneffüs zili. Ee, bu bir şeyleri bir şeyleri vurdum ben şimdi. Allah aşkına sus. <laughs> Bunu oynayacağız tamam mı birazdan sizinle? Bunu çözmeye çalışacağım. Dur hatta şunu açayım. Bunun sesini kapattım. Bunu Veysel'e veriyorum. Veysel biz bunları açana kadar çözsün bunu. Anlaştık mı? Arkadaşlar Veysel'e verdim çözmesi için. Çözmüş ama biz devam edelim. Diğer oyuncaklarımızı açalım. Videonun en sonunda Tetris oynayacağız sizinle, tamam mı? Ya bu ne? Küçücük bu. Masa tenisi mi? Baksanıza ufacık raketleri var. Elim kadar. Bakın elim kadar raket. Çok tatlı. Dur bunu da açmayayım. Bunu da Veysel'le oynarız. Ay ne güzel şeyler var ya bu kutunun içinde. Baksanıza. Bunları hatırlıyor musunuz? Allah'ım Kur'an kursuna gidiyordum. Herkes de bundan vardı yani. Herkes de vardı. Ve hani hiçbir işe de yaramıyor. <laughs> Cidden yani hiçbir işe yaramıyor. Sadece böyle zıplıyor ve o kadar. Ya. <laughs> Aptalca şeylerle oynamayı severim. <laughs> Aa, birbirine girdi. Zaten de oynayamadım. Zaten de bu ne biçim bir şeydi. Aa, bozdum. Bozdum ha. Bak. Bu buradan nasıl geçti böyle? Böyle mi geçti? Hah, tamam. Şimdi burası bozuldu. Aa! Aa! <laughs> Veysel diyecek ki ne oluyor? Aa! Ya ne oldu sana? Aptal şey. Niye böyle oluyor bu? Mal şey. Ay bozdum, Allah kahretmesin. İki saniyede bozdum onu. Neyse. Bakın. Kızma Birader ve solo test. Ya! Ve dokuz taş oyunu. Baksanıza. Ay şey de oynarız. Ee, Kızma Birader de oynarız. Veya solo test de oynarız. Bakayım rengine. Rengine bakacağım. Rengi güzel değilse. Bu hangi renk lan? Bu nasıl bir renk? Bu nasıl bir renk? Küllü sarı renginde. Kül, koyu küllü sarı renginde. Tonunu bile biliyorum. sekiz nokta bir renginde şu anda. Neyse bakalım. Aa, Veysel bunları çok sever. Şu ne? Neyse ya, bakmadan bakmadan yapacağım arkadaşlar. Mesela bu eticim. Hmm, bunlardan hala var. Aa, silah çıktı. <laughs> Bakın çift renkli. Ay Veysel bunlara bayılacak ya. Hiç benlik değil bunlar ama. Nasıl mesela bu? Böyle mi yapıyorsun? Ha? Aa! Mesela şuraya yapsak nasıl olur? Bakın ucuna bunu ittirdim. Ve bu bir yere yapışacak şimdi. Aa, çok sert gidiyor ha bu arada. Söyleyeyim. Şöyle duvara yapsam duvara yapışır mı? Sıçrayacak kesin. Bu aslında tehlikeli bir oyuncak. Ben bunu çocukluğumda da görmedim. Çocukluğumda da hatırlamıyorum. İyi ki de yokmuş yani. Çünkü bizim mahallenin çocukları çok serseriydi. İyi ki de yokmuş bunlardan. Bu ne? Bu ya gözüne gözüne atsa bunu çocuğun. Aa, ne kadar hızlı atıyor ama. Öyle bakmayın suratıma. Hamburger. Allah'ım. <laughs> Bu bebetoların arkadaşlar her şeylisi var bakın. Kolalı pizzalı, işte sosislisi, hamburgeri, hepsi bütün set tamamlandı şu an. Bak bundan yiyebilirsin. Vejeteryansan, et yemiyorsan dermişim. Yiyemezsin normalde. Çünkü içinde sığır jelatini vardır muhtemelen bunların. Jelibonların öyle oluyor ama ben yiyorum çünkü yerim yani. Hmm. Ay çok güzel ya. Hepsinden bir ısırık aldım. <laughs> Başlıyorum.
Bu ne? Aa, ya Kur'an kursunda dağıtılan çikolata. Yemin ederim direkt bunu hatırladım. Kur'an kursunda hep bunu dağıtıyorlardı ama hep. En ucuzu bu muydu diye. Niye mi, niye hep bunu dağıtıyordunuz? Hmm. Hiç özlememişim bunun tadını. İğrenç. Bakalım başka neler var. Bu ne? Ya içine su dolu. Bunu da Kur'an kursunda yapıyordum. <laughs> Bütün çocukluğum Kur'an kursunda mı geçti gerçekten? İnanamıyorum. İçine su dolduruyorsunuz. Bunu fışkırtıyorsunuz. Bunların canlı uygulamasını birazdan yapacağız. Şimdi değil, tamam mı? En son videonun sonunda yapacağız. Bu ne? Aa, şeker. Yani evet, hatırlıyorum bunu. Bakayım. Bir sürü aldım. <laughs> Nereden bilecek ki? Hmm. Böyle bir tane şeker. Lollipop şekeri. Bu arada bu ezilmiş, erimiş. Bu yüzden bunu açmayayım. Çünkü her yerim batacak. Bu nedir? Bu da çok ana. Ben bunun tadını hiç sevmiyorum. Cidden sebebini bilmiyorum ama bunun tadını hiç sevmiyorum. Bu da erimiş arkadaşlar. Bunları açmayayım. Bu ne? Metro. Bu zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Baksanıza çarpılmış gibi. Metroyu da hiç sevmiyordum bu arada. Bak bunları cidden sevmiyorum. Şunların tadını. Yani belki seveni vardır ama ben hiç sevmiyorum. Ben mesela Metro'yu değil Albeni'yi seviyorum. Albeni'nin tadı güzel ama bu yapışıyor dişime. Ve bir kere yapıştı mı da asla çıkmıyor. Bunun yerine de Ülker normal çikolatalı gofreti tercih ederim. Bunu da sevmiyorum işte. Neyini açıklıyorsun ya? Sevmiyorsun işte. Bu da horoz şekeri. Bu da horoza hiç benzemiyor. Bu da ekşi yüz. Çiğneyince yüzünüz ekşiyormuş. Bakalım öyle mi? Ay! İğrenç. İğrenç ya, çok kötü. Deterjan mı koydunuz etrafına ya? Ben dişimi fırçalamışım ve ben dilimi de fırçalıyorum, biliyor musunuz? Arkadaşlar Allah aşkına beni anlamak için şöyle bir şey yapar mısınız? Dişinizi fırçalayacaksınız, dilinizin üstünde fırçalayacaksınız. Dilinizin üstünde tortu oluyor ya. Onu da böyle diş fırçanızla fırçalayacaksınız. İçinde macun da olacak. Sonra gidip böyle ekşi yüz yiyeceksiniz, tamam mı? Bir deneyin Allah aşkına. İğrenç. Çok kötü. Aa bu ne? Ha. Ben bundan hiç görmemiştim. Bu ne? Böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bunu üflüyor musun? Aa gördünüz mü? <laughs> Gördünüz mü? Havaya kalktı bak.
Aa! <laughs> Ay çok iyi. Ay bir şey oldu. Aşırı güzel. Bu çok güzel. Bunu da herhalde çocuklar yutar diye mi artık koymuyorsunuz? Aa size demiştim ya Ülker çikolatalı gofret. Ama bu da erimiş. Bunu tercih ederim demiştim. Bu da gelmiş. Teşekkür ederim. Aa şıp sevdi. Ay bu aptallara bayılıyorum ya. Bir ara bunları toplamaya çalışmıştım. Sonra annem onları çöpe atmış. Aşk ayaklarınızın dibindedir yazıyor mesela. Bu romantik. İlk şipim. İlk favori şipim bunlardı benim. Aa, patlayan şeker. Bunlar hala var arkadaşlar. Hatta ben bir keresinde Barbie'lisini yemiştim. Hmm, muzlu. Aa, Cino bak bunu seviyordum işte. Bunu işte seviyordum. Bunu yerim. Hı? Bunu da Veysel yesin yarısında. Aa! Ya bunu biliyorum ama bunu da çok sevmiyorum. Cino bu da kayısılısı mı? Bu da kayısılı versiyon. Bunların arka kısımlarını hep yere atıyorlardı. Ben de bunları toplayıp isim yapmaya çalışıyordum. <laughs> Şuraları var ya, içinde harf var. Hmm. Ha, bir tane daha bundan. Horozludan. Belki bu çalışıyordur ya. Bu nasıl oluyor? Bunu bilmiyorum. Acaba. Acaba bunun içine su mu dolduruyorsunuz? İki tane bundan çıktı. Bir tane daha arada bir şey oluyordu sanki. Şu mu oluyordu arada? Bu Beyblade. Dur. Şunu bir açayım. Bak şimdi bu Beyblade, tamam mı? Bunu böyle koyuyorsun. Sonra buradan bastırıyorsun, düşüyor. <laughs> Böyle çeviriyorsun. Avucumun içinde olduğu için dönemedi. Bunu da gösteririz. İşte böyle jelibonlar var. Minik minik jelibonlar. Kutunun içinde. Bir tane daha şundan çıktı. Bir tane daha lollipop çıktı. Bir tane aa bebek emziği. Şekerli emzik. Bunlara bayılıyordum. İki tane de bundan çilekli çıktı arkadaşlar. Bir tane daha şıp sevdi çıktı. Hani içinde ne olduğunu siz de görün diye gösteriyorum aslında. Bunları zaten biliyoruz. Bu pizza krakerlerden çok yiyordum. Hala satılıyor galiba bunlar. Eti Puf da zaten hala satılıyor. Ben bunları çözmeye çalışıyorum şu anda. Hadi bunların hepsini denemeye başlayalım. Ver bakayım.
Al.
Nasıl yaptın?
Üfle sadece içine.
İçine birazcık su dolduruyorsun bak. Ay çok güzel bu Veysel. Sende bundan var mıydı?
Aşımadım.
Ay çok güzel ya.
Bende bundan yoktu ama biraz bakınca çözdüm.
Gel bak bak buna bak. Bunu bir sıkıyorsun çok iyi yapışıyor. Buraya yapsana.
Bekle. Yapışmayabilir ama
Kapıya dene. Yapışmadı.
ver şimdi yap yapışana kadar yapışana kadar atalım.
Bayağı sert atıyor. Buna yapıştırmaya dene. Belki buraya yapışır.
Gözüküyor mu orası?
Sekiyor. <laughs> Sen de yap. Ama sen gözükürsün. Al dene. Uuu, Veysel.
Biz eskilerin adamıyız oğlum. Bunu da mı yapamadın?
Burasını kopartacağım değil mi?
Evet.
Yapabiliyorum da yapamıyormuş gibi davranıyorum ki ki bana yardım etsin.
Lazım.
Tamam. Hadi şimdi. Yarış. Yarış başlasın.
Ben bunu attım mı bu tavana yapışır ki.
Benimkisi de yapışır zaten. Biraz daha aşağıdan. Ya Veysel ya. Ama ben seni bekledim, sen beni beklemedin bir keresinde.
Be, çocukluğum aklıma geldi.
Çocukluğum mu aklına geldi? Ben arkadaşlar böyle nostaljik şeyleri bu yüzden seviyorum. Eskileri hatırlamak için.
Bakın burada ne var?
Cina, ay şimdi ben onların hepsini açtım zaten. Ben hatta yarısını yedim, yarısını sana bıraktım.
Aa!
Aa, Veysel'in en sevdiği.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çeviriyorsun onu.
Aşırı bir dejavu oldum. Aga be.
Bayağı gidiyor ha.
Hadi hemen oynayalım.
Bunu da yerde, ay, yerde oynayalım.
Öyle atarsan olmaz tabii böyle.
<laughs> Çok yakınız.
Biz Kürtçe buna sana ne diyoruz biliyor musun sen gibilerine? Şaht.
Şaht.
Aynen şaht. Şaht.
Şahtın şahbaz oldun oradan mı?
<laughs> Tamam aşkım boş ver.
Masa tenisi.
Bu nasıl oynanır biliyor musun? Tamam tamam gel gel. Çok ağrıdı mı?
Aşkım. Ay çok hastayım. Neyse ölüyorum. Kırmızı barbie almam lazım.
<laughs> Tamam kırmızı barbie alacağım.
Buradan böyle oyun seçiyoruz. Mesela sesi de açalım mı?
Aha.
Telif yer mi?
Yok canım.
<laughs> Aga be.
Dülülü dülülü. <laughs>
Bak. Buna bastığında hızlı gidiyor.
Aa, bu ne lan, çok zor ha bu.
Çok zor da ben
Sonunda yandı. Kaç puan?
Skora bakar mısın ya? Off dediğimizde buradan böyle oyun seçiyoruz. Bir dünya oyun varmış ya.
Evet, bayağı bir var.
Bu ne?
Aa, şekli de değişiyor.
Aynen öyle.
Aa, şeklini nasıl değiştiriyorsun? Senin Tetris'in mi vardı?
Çiçeğim bak, bu ortadakine bakar basarak şeklini değiştiriyor.
Oyuncak oynamak isteyen kişiler bu tezgahtan oyuncaklar alıp oynayabilirler. Ve abur cubur yiyebilirler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Aşkım bundan ye- yersen beni seviyorsun, tamam mı?
Ver. Ne ki bu?
Şeker.
Aa, hatırlıyorum bunu. Ama kötü bir tadı vardı bunların. Tamamdır.
Yok yok, güzel.
Hmm, bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim şimdiki o çok pahalı şekerlerden çok daha güzel.
Tadı güzel değil mi?
Evet, aşırı güzel.
Peki sana tadının neden güzel olduğunu söyleyeyim mi?
Neden?
Ben birkaç tanesini ağzıma dökmüştüm. Sonra bir tanesini bıraktım. Gerisini içine bıraktım. Sana şimdi yedirdim. Ondan güzeldir.
Hmm, anladım.
<laughs> Ay hiç kızmadın ya. Seni yiyeceğim.
Niye kızayım bir tane?
<laughs>
Bana tatlı şeker yedirmek için neler yapmışsın?
Arkadaşlar umarım video eğlenceli bir video olmuştur. Sizi çok seviyorum. Videolarıma devam etmeye çalışacağım. Yani düzenli olarak video atmaya devam edeceğim. Ama siz de lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.